ByHoRoz'dan selamlar arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün TikTok'ta değişimleri seyredeceğiz. Yani nasıl diyeyim, böyle çirkinden güzele dönme veyahut da makyajsızdan makyajlı hale dönme videolarını seyredeceğiz. Daha çok bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın gençler. Şu an facecam belki diğer videodan farklı olabilir çünkü yeni video programı kullanıyorum. Onun için de kusura bakmayın, 2 gündür video çekmeye çalışıyorum ve çekemiyorum bir türlü. Bugüne kısmet oldu. Yeni bir tane bir video programı buldum, güzel bir tane. Dediğim gibi daha çok bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri mutlaka açın. Videoya geçelim ve siz favorinizi yorumlarda belirtin, ben de belirteceğim. Oo güzel. Güzel ama yani o kadar şey değil yani. Allah senin pek değişeceğini düşünmüyorum ya. <laughs> O ne öyle? <laughs> Bayağı değişti, bayağı güzel oldu.
I'ma beat it like a, I'ma beat it like a, I'ma beat it like a drum, dee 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 dum dum. Pop it like a rum.
Bu gerçek olamaz ya. <laughs> Bir de bunlar ikiz herhalde. Allah sahibine başlasın, çok güzel video.
I'ma beat it like a drum, dee dee dee.
Mesela bu makyajı da sade güzel yani bu. Bence makyajsız daha güzel, esmer güzel sonuçta yani diğer fondötenle böyle suratlı beyaz yapmış, filli boya aboneliği falan. Bu da aynı arkadaş değil mi soldaki? Bir de aynı kıyafeti giymiş bak, başka bir de aynı kıyafet. Güzel güzel. Bunda pek bir şey değişmedi ki. <laughs> Abimiz güzel abimiz bayağı değişik gibi duruyor çünkü böyle de şekil bir abi. Abimiz şekil, başka bir şey demiyorum.
I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth rot.
Değişik. <laughs> Vay be, çok tatlı. <laughs> Maşallah. Çok tatlı bir var. <laughs> Çok, çok tatlı. Oo. Abla böyle de güzel. Daha yeni ki abla değil mi bu? <coughs> Her neyse gençler, videoya geçelim. Her neyse tekrardan videoya geçelim.
Güzel. <laughs> Her neyse. Üf. Bu da bence ikisi başka insan ya. Bence. <laughs> Hesap mı vereceğiz bundan sonra? Bu Ahsen sen ne kadar çok video çekmiş arkadaş, bu nedir ya? <laughs> Normalde gençler ben YouTube'dan izlemeyecektim. Kendim videoları kendim TikTok'tan beğendiğim videoları indirip onlar düzenleyip onlar terleyecektim. Yaptım, bir sorun oluştu, yapamadım bir türlü. Zaten 2 gündür video çekmeye çalışıyorum, derleniyorum, kafayı yedim. Yani o yüzden YouTube'dan seyrediyorum, haberiniz olsun. Yine Beyza Mert. Başka insan göstermedi ki bu arkadaş. Bu her videodan niye bir kademe güzel, yani bir kademe atlıyor? Vay be. Ya neyse Ahsen seni çok izledik. Seni izledikten sonra videoyu bitireceğim. Videonun sonuna geldik. Çok güzel ya. <laughs> Her neyse gençler, videomuz bu kadardı. Daha çok bu tarz video istiyorsanız, daha çok değişim videoları istiyorsanız videoları beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Favorinizi yorumlarda belirtin. Hoşça kalın. Bay bay.